Merhaba. Firmamızda farklı kullanıcılar tarafından yanlışlıkla açılmış olan ama aslında aynı olan cari hesaplar, cari hesap kartları nasıl birleştirilir? Hareketleri ile birbirleriyle nasıl birleştirilip aktarılır? Kolay olarak nasıl yapılır? Bunu öğrenelim. Öncelikle yukarıdan kartlar, cari hesap kartlarını tıkladım. Karşıma gelen cari hesap arama penceresi üzerinden firmamın adını yazıyorum. BEM yazdım ve karşıma gördüğünüz üzere iki tane BEM bilgisayar listelenmiş oldu. Aslında bunlar aynı cari kartları fakat yanlışlıkla iki tane açılmış. Bir de gördüğünüz üzere üzerlerine işlem yapılmış ve hareket görmüş. Aslında bunların tek bir cari kartı olması gerekli. Şimdi biz bunların birleştirme işlemini nasıl yapıyoruz? Hemen öncelikle görelim. Ben bir örnek vermem gerekirse şu 4 numaralı kodlu olan ben bilgisayarı çift tıkladım ve hareketlerini tıklayıp bul butonuna bastığımda gördüğünüz üzere satış faturası hareketleri ve diğer hareketleriyle beraber bir bakiye oluştuğunu ve alt taraftan sil butonuna bastığımda işlem görmüş kayıt silinemez uyarısını alıyorum. Yani tamam butonuna bastım. Bu kartım açılmış ve işlem görmüş. Diğer kartım, asıl olması gereken kartımı da çift tıkladım. Tekrar hareketlerden bul butonuna bastığımda bunda da bir fatura hareketi olduğunu görüyorum ve bakiye hareketini görüyorum. Ve bunların ikisinin de aynı cari olduğunu anladım ve birini tabii ki silmem gerekiyor. Yanlışlıklar olmasın diye. Geri dön butonuna basarak ben tekrar cari listeleme bölümüne geldim. Bu iki cari kartının birleştirme işlemini ben yukarıdan işlemler, cari, cari birleştirme işlemini tıklayarak gerçekleştireceğim. Görüldüğü üzere karşıma cari birleştirme işlemi isimli bir pencere açıldı. Burada dikkat etmem gereken nokta, üst tarafta ve alt tarafta seçmiş olduğum kartlarımı biraz dikkatli bir şekilde seçmem gerekiyor. Yukarıda kaynak bilgileri aktarılacak cari kaydını seçiniz dediği bölüm, Kartları tamamen diğer tarafa aktarılacak olan, alt taraftaki ise hedef. Üzerine bilgi yüklenecek cari kaydı. Yani üst tarafta olan seçmiş olduğum carim aktar butonuna bastığım anda alt tarafta seçmiş olduğum kartın üzerine yazacak. Burası biraz önemli ve dikkat isteyen bir bölüm. Ne yapıyorum? F3'e basarak veya 3 noktalı butona basarak veya kodunu biliyorsak yazabilirim. Ben ismini yazdım. Enter butonuna bastım ve aslında silmem gereken cari kartımı çift tıklayarak seçtim. Üst tarafta carim yazılı şu anda adı ve alt tarafta da hedef olan cari kartımı seçmem gerekiyor. Buradan tekrar 3 noktalı butona bastım. İsmini yazdım ve ben bilgisayar LTD ŞT olan cari kartımı seçmiş oluyorum. Burada aktar butonuna bastığım anda programımız 4 kodlu olan cari hesap bilgilerini tamamen alıp 5 kodlu olan cari hesabın kartına yazacaktır. Seçtikten sonra aktar butonuna bastım. Burada bana kod olarak başta gösterdiği kod 4 cari hareket bilgileri 5 carisine aktarılacak. Yani 5 kodlu cariye aktarılacaktır şeklinde bir uyarı aldı. Verdi programımız. Evet butonuna bastım ve cari hareket aktarım işlemim tamamlandı. Tamam butonuna bastım ve çıkış butonuna bastım. Şimdi burada öncelikle listelenmiş olan ekrana dikkat ediyorum. Bakın iki tarafında da bakiye bilgileri şu an mevcut. Bul butonuna bastığım anda gördüğünüz üzere aktarmış olduğum cari kartım bakiyesi sıfırlandı ve bir sonraki ikinci açmış olduğum esas durmasını istediğim cari kartımın bakiye bilgisi üzerine ne yaptı? Bakiye miktarını aktardı. Tüm bilgileri ile aktarılmış oldu. Öncelikle aktarmış olduğum cari kartıma gelip hareketler sekmesinde bul butonuna basarsam görüldüğü üzere hiçbir hareketinin kalmadığı belli oluyor. Geri dön ve çıkışa bastım. Tekrardan Pekişme amacı ile kartlar, cari hesap kartlarını tıkladım. Tekrardan BEM yazdım ve BEM Bilgisayar LTD ŞTİ olan cari kartımı çift tıklıyorum. Hareketler sekmesine geliyorum ve bul butonuna basıyorum. Görüldüğü üzere bir önceki cari kartım içindeki hareketlerin tümünün bir sonraki seçmiş olduğum cari karta aktarıldığını görüyorum. Buradan artık geri dön butonuna bastığım anda bakiyesi sıfır ve hareketleri olmayan cari kartımı da sil butonuna basarak silme işlemini gerçekleştirebilirim. Böylelikle yanlış açmış olduğumuz tüm carilerimizi birleştirerek tek bir cari haline getirip daha sonradan oluşacak yanlışlıkların da önüne geçmiş oluyoruz.